1958'den beri bilinen virüs, maymun ve kemirgenler gibi hayvanlardan insana bulaşmaktaydı ve her yıl Afrika'da yaklaşık 100 vaka bildirimi yapılmaktaydı. Ancak 2022 yılına gelindiğinde başta Avrupa ve Amerika olmak üzere tüm dünyada Afrika'yla veya oradan gelmiş hayvanlarla teması olmayan kişilerde monkeypox dediğimiz aslında Mpox olarak adlandırılan virüs tanımlandı. Bu nedenle Dünya Sağlık Örgütü küresel halk sağlığı acil durumu ilan etti ve vakaların azalmasıyla beraber bu durum Mayıs 2023'te sonlandırıldı. 2023'ten itibaren Afrika'da, özellikle Kongo'da daha ağır bir klinikle karakterize bir başka virüs alt tipi ile olan bir Mpox salgını başladı. Bu nedenle Dünya Sağlık Örgütü 14 Ağustos 2024'te yeniden uluslararası halk sağlığı acil durumu ilan etti. Virüs insana enfekte hayvan, enfekte insan veya virüsle kirlenmiş cansız maddeler ile yakın temas sonucunda bulaşmaktadır. Virüs sağlıklı kişilere ciltte gözle görülmeyecek çatlaklar, çizikler, mukozalar veya solunum sistemi yolu ile bulaşabilir. Ne gibi semptomlar gösterdiğine bakacak olursak, ateş, halsizlik, baş ağrısı, lenf bezlerinde büyüme, sırt ağrısı özellikle semptomların arasında sayılabilir. Yine ateşin başlamasından 1-3 gün sonra başlayan, özellikle kol ve bacaklarda ağırlıklı görülen ve yüzde de yaygın olarak saptanan döküntüler virüs için tipiktir. Hastalık belirtileri gösteren kişilerin son bir ayda riskli bölgelere seyahat edip etmedikleri veya Mpox şüphesi olan kişiler ile temaslarının olup olmadığı sorgulanmalıdır.